Aşağıda aşağıda aşağıda. You can cry. Döverek öldürelim. Döverek döverek. Hayır. Bağlama. Çöz elini. Hayır. Elini çöz. Elini çöz. Elini çöz. Yumruklayarak ortaya al. Dövelim dövelim dövelim.
Bu arada Pose liderine ip attım bu arada. Onu gidip öldürebilirsiniz zevkle.
Do you like it?
Beğendin mi ya da sevdin mi anlamında da bir şey dedim büyük bir ihtimal.
Ya şu an ne yaptığımızı görsen kuduruyordur amına koyayım. Baga soktuk çocuğu. <laughs> Orospu çocuğu sen. Amına kodum. Kalk.